Geçtiğimiz günlerde Türkiye'de yapılan ödül törenleriyle ilgili çok güzel açıklamalar yaptı. Törenlerin adil olmadığını düşünüyormuş.
Bir dakika.
Abi hayatımdaki sunduğum bütün törenlerde bu adamı görüyorum ben. Nereye adil?
Ben de, ben de. <laughs>
Söylesin, yüzü burada.
Öncelikle Cahit abi sizden özür diliyorum. <laughs> Karşısında böyle bir gündemle geldiğim için. Öyle demedim. Şöyle oldu. Ee, biraz hani yani haftada iki üç tane yapılıyor dedim bir ara ödül töreni. Öyle bir hale gelmişti ama burada tabii öncelikle bir üniversite gençliği var.
Evet evet.
Ve bir adalet var. Ziynetten de belli olduğu gibi zaten. Ee, o yüzden e, bence Özcan'ı da tebrik ederim. Beşincisi var ve hani inşallah ellincisi de olur. Çünkü bence adil olan tek ödül töreni de diyebilirim yani. Bilmiyorum öyle.
İşte bu.
Özcan güzel haberlerini bekliyorum. Sistemde tamam. Evet. Ee, çok enteresan tabii ödül vermek de varmış yani.
Ne şimdi alamadı ya.
En iyi erkek alamadı değil.
Bünye kabul etmedi şu anda.
Alamadı değil. Daha yeni.
Bir kaşı, kaşıntı başladı. Ben niye alamıyorum, ben niye alamıyorum?
Enver Bey böyle değil, anlatacağım. Daha on gün oldu benim albüm çıkalı.
Enver Bey sizin radyoda çıkanlara benzemiyor değil mi be? Hadi be.